Bir of çeksem, bir of çeksem size doğru dağlarım. Bin of olur, yankılanır geriye. Şu derdimi her birine bağlarım. Ağır yüklü bir an kalır geriye. Bir of çeksem ormanlara, dallara, hazan olur yaprakları dökülür. Sual sorsam çile çeken kullara, cevabından abideler dikilir. Bir of çeksem şu derdimi yollasam, denizlerin iniltisi tükenir. Derman diye derdime bel bağlasam, ümidime bir ahu vah eklenir. Bir of çeksem annelerin yanında, İniltiden benim sesim duyulmaz. Vicdan olan sinesinde, canında, bebeklerin feryadına dayanmaz. Bir of çeksem, sokaklarda beklesem, biri çıkıp pencereden bakar mı? Bugünleri ardı sıra eklesem, dayanamaz, perde çeker kaçar mı?